Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle C S G O üçüncü videom bugünün atıyoruz. Arkadaşlar umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Yarın atabilirsem iki, atabilirsem üç, atabilirsem dört falan atabilirim. Daha belli değil. Ama yani atabilirim. iki çok yüksek. Yani dört yani biraz. iki yüksek yani çok atabilirim. Yani atma şansım resmen yüzde yüz. iki, iki. Ee, üç yani onu da atabilirim, bilmiyorum. Ama dört imkansıza yakın. Yani bilmiyorum dört ama dediğim gibi imkansıza yakın. Yani atamayabilirim. Bir kere şunu deneyeceğim ya, çok güzel. Şekli, şekli, şekli şemali çok güzel değil mi arkadaşlar, bakın. Oha! Ben bunu alırım. Vallahi bundan sonra bunu alacağım ben. Bu ne ya? Çok güzel. Hemen mermiyi fırlayalım da ölmeyelim. Evet arkadaşlar. <gasps> Telif yemek istemiyorum. Arkadaşlar gerçekten dediğim gibi like atmayanlar beni çok üzüyor. Hem de çok. Bomba atacağım onları. Ben yokum abi. Ben yokum gibi siz hayatınıza devam edin çünkü öleceksiniz. Eninde sonunda. Aa! Ödüm koptu. O nasıl oldu lan? Ödüm. Yüreğim koptu. Ayağım da arkadaşlar ya. Bir dakika bir şey ayarlayacağım. Nasıl şey yapalım. Yani bu ne? Bu ne? Aha! <laughs> Ama arkadaşlar dediğim gibi bu silahı çok sevdim. Yani bundan sonra video atacaksam bunu atabilirim.
Yani arkadaşlar böyle ben tutmayacağım da onda. Onda arkadaşım çekecek. Daha güzel olur çünkü bunda düşüyor falan. Tutacakla çekiyorum arkadaşlar. O kadar ki fakiriz yani. Arkadaşlar bir değiliz. Öl. Oradaki seni görüyorum. Öl. Oraya bakıyorum şimdi daha çok. Oğlum üst üste ne yapıyorsunuz? Alttaki adamın poposunu kokluyor. Kaç rakip? Biliyor musunuz? Yüz bin. Efendimize sataşan ölür, geberir. Abam, adam, abam dibimde patladı abam ya. Ağzınızı tükürürüm ha. Nasıl ben öldüm mü? Öldüm mü ben? Yo ben ölmedim. Öldüm mü? Ölmedim. Öldüm mü? Ölmedim. Arkadaşlar durun, oyuna bir şeyler oluyor. Durun hele durun. Ne yapıyorsun? Mal ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Yapıyor. Seni öldürürüm. Ver onu. Ver onu. Ver. Ver onu. Verecek. Vermeyeceksin. Vermeyeceksin. Help me. Help me. Help. Help. Öldü. Aa bu güzelmiş la. Yes. Oğlum arkanda arkanda. Mal. Mal bizim. Ya bu silah alan mallar kim? Tabii ki de pislik boz. Bozlar ne lan?
Oba oba oba. Oba. Biraz önce o bomb şu adamdan o bombayı al. Şu da olabilir. Şu da olabilir. Şu da olabilir. Onlardan onlardan birisinden bombayı alacağım diye öldük ya. Demek ki terörist olduğumuzda takım arkadaşımıza sıkabiliyormuşuz. Bak. Sıkmayın ağzınıza ede. Durun lan. Adamsanız beklersiniz hala. Beklemiyorlar. Ben çıkmıyorum çünkü. Burada mısınız? Aha. Yok burada değillermiş ya. Of acaba ne yapıyorlar? Ha ha. Hu. Hay be. M K ya. Malım işte. Benim ak. Sen ne yapıyorsun burada? Oturmuşsun. Öldür. Almayacaksın onu. Alırsın öldürür seni. Kafana tabancayla sıkacağım bekle. Tıkıl diye bir silah var. Kafaya sıktığında tek attı. Yo, du. Du, du, du. Öldürdüm. Kafada. Aa! Arkadaşlar sadece şu Deagle'la öldüreceğim. O kadar kolaylar yani. Anladınız mı? Hayır. Yani bu silahla tek atacağım. İlk şunu alayım da. Adam gördüğümde bıçaklarım. Bıçak sokmayı seviyorum ben abi. Asmaya yeni başladım ben. Kafanıza asarım gidin. Dikkat bozukluğu var bende. Karı kuruyorum. Karı kurdum. Silahımı aldım <laughs> elimde. Ya çok kasıyor, ne oldu? Ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Allah bela.